Bu burası boş gene değil mi abi?
Yok.
Yok yine aynı adam bir şey yapıyormuş. Yufkacılığı bırakmış da.
Ha.
Nasıl aynı adam mı?
Öyle duydum ben ama.
Yufkacı bırakmış diye duydum ben değil mi?
Başkaları vardı.
Yok yufkacılığı bırakmış. Başka bir şey yapıyormuş.
Başka iş yapıyor değil mi?
Yok e, şey fırın getirdi iki tane. Ekmek fırını herhalde. Bu ambalajlı sandviç ekmekleri var ya onun gibi bir şey galiba.
Ha.
Kim dedi bana ekmek aleykümselam sana?
Hava
Merhaba Mustafa abi.
Merhaba.
Merhaba.
Vardı bir zamanında bize. İnanç abi.
Siz depo olarak mı istediniz?
İstedim ben bundan 6 bin lira dedi. 5 bin lira verelim abi dedim.
He.
Herhalde veremeyiz diye mi düşündü? Ne yaptı? Bizim firmanın öyle büyük olduğunu bilmiyor herhalde. Vermedi bize. Sonra 5 liraya marangoza verdi. Yani yıllarca saat 12'yi geçti mi hesabına geçiyor otomatik para. Hiç sıkıntı olmaz. Vermedi o zaman. O kadar da boş tuttu.
Alırız.